Ya Hayyu ya Kayyum, ya bedi'as semavati vel ard, ya zel celali vel ikram. Ya Hayyu ya Kayyum, ya bedi'as semavati vel ard, ya zel celali vel ikram. Ya Hayyu ya Kayyum, ya bedi'as semavati vel ard, ya zel celali vel ikram. Ya Hayyu ya Kayyum, ya bedi'as semavati vel ard, ya zel celali vel ikram.
Ey Hay ve Kayyum olan Allah'ım! Ey azamet, celal ve kerem sahibi olan Allah'ım! Ey gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'ım! Ey kendinden başka, senden başka ilah, tanrı, mabud olmayan Allah'ım! Ya Rabbi, senden marifetin nuru ile kalbimi ebediyetlere kadar nurlandırmanı istiyorum Allah'ım. Ey azamet, celal ve kerem sahibi olan Allah'ım! Ey gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'ım! Ey kendinden başka, senden başka ilah, tanrı, mabud olmayan Allah'ım! Ya Rabbi, senden marifetin nuru ile kalbimi ebediyetlere kadar nurlandırmanı istiyorum Allah'ım.